Türkiye'nin uzun menzilli hava savunma füze sistemi alımı ihalesini iptal etmesi Çin basınında geniş yankı buldu. Çin devlet medyası uzun süredir devam eden müzakerelerden sonuç alınamamasını baskılara bağladı. Çin Komünist Partisi basın organları arasında yer alan Huankui gazetesi haberi Türkiye-Çin füzesi sözleşmesini iptal etti başlığıyla duyurdu. Haberde kararın Çin Cumhurbaşkanı'nın da katıldığı Türkiye'deki G yirmi zirvesi sırasında duyurulmasına vurgu yapıldı. Haberde Türk hükümetinin NATO baskısı altında uzun süre nihai kararı alamadığı hatırlatıldı. Eski Genelkurmay İstihbarat Başkanı İsmail Hakkı Pekin, ihalenin iptalini ulusal kanal yayınında değerlendirdi.
Yani ben anlamakta zorluk çekiyorum. Yani e, Çin füzesi eğer alınabilseydi Çin'le beraber, bu füzeyle beraber bir teknoloji alınacaktı. O teknolojiyle birlikte Türkiye önce, önce ortak yapım, sonra da kendi hava savunma füzesini ve füze savunma füzesini imal edecekti.
Pekin, ihalenin iptalinde Amerika Birleşik Devletleri baskısının etkili olduğunu belirtti.
Eğer Çin'den alsaydı bunları Türkiye'nin kontrolü elden çıkacaktı. Çünkü kendisi hava savunma sistemi, füze savunma sistemi ve e, karadan karaya uzun menzilli füzeler yapacaktı ve kontrol kontrol dışına çıkacaktı.
Emekli Korgeneral Pekin, Amerika'nın silah pazarını kontrol etmeyi amaçladığını vurguladı.
Bunun amacı tamamen silah pazarını Çin'e kaptırmamaktır. Batı'ya, Doğu'ya kaptırmamaktır.